Ameliyatsız bir şekilde penis büyütmek mümkün mü? Merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu ameliyatsız penis büyütme yöntemleri. Gerçek mi, yalan mı, neler var? Bunları tartışacağımız bir video. Ameliyatsız bir şekilde penis büyütmek aslında birçok erkeğin istediği bir nokta. Çünkü ameliyat olmak çok büyük bir işlem ve çoğu insan çekiniyor. Evet, gerçekten ameliyatların bazı komplikasyonları olabilir. Hiçbir şey masum değildir. Hiçbir ameliyat masum değildir. Mutlaka belli oranda riskler içerir. O yüzden de ameliyatsız penis büyütmek çok popüler ve çok merak edilen bir konu. Ameliyatsız penis büyütme dediğiniz anda aslında ilk düştüğünüz halka dolandırıcıların elinde olan bir halka. Neden? Çünkü penisi çektirerek büyüteceğini iddia eden bazı cihazlar var. Kremlerle, haplarla, jellerle penis büyüteceğini iddia eden bazı dolandırıcılar var. İlk başta internette aradığınız zaman ucuz da olmaları vesilesiyle direkt olarak onlara yöneliyorsunuz ve oradan böyle bir dolandırıldıktan sonra hastalar gerçeklerle yüzleşiyorlar. Evet, ilaçla, kremle, hapla, çektirerek, sündürerek penis maalesef büyümez arkadaşlar. Böyle bir yöntem yok. Eğer ki ameliyatınızı büyütmek istiyorsanız, uzatmak istiyorsanız özellikle ameliyat olmanız gerekiyor. Ameliyatsız bir şekilde penis uzamaz ama ameliyatsız bir şekilde penisi kalınlaştırabilme şansımız var mıdır? Evet, vardır. Ameliyatsız penis kalınlaştırma dediğimiz zaman iki teknik dikkatimizi çekmekte. Birincisi dolguyla yaptığımız ameliyatsız kalınlaştırma yöntemleri. İkincisi yağ dolgusuyla yaptığımız ameliyatsız kalınlaştırma yöntemleri. Öncelikli olarak dolgulardan bahsedeceğim. Dolgu olarak hyaluronik asit dolgular kullanılıyor. Bunlar kadınların dudak dolgusuna benzer, aynı etken maddede dolgular ama kimyaları biraz daha farklı. Çünkü penis vajine girip çıkan hareketli bir organ. Daha stabil, daha dengeli, penis sertliğine yakın doğal görünüm verecek dolguların kullanılması gerekiyor. Elbette piyasada çok fazla normal dudak dolgusu kullanılıyor ama biz klinikte standart dudak dolgularından kullanmıyoruz. Çok daha farklı karakterde penis için özel üretilmiş penis dolgusu ismini verdiğimiz dolgulardan faydalanıyoruz. Bu dolguların yardımıyla lokal anestezi altında geliyorsunuz, penisinizi uyuşturuyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika süren bir işlemle penisinizde on beş ila yirmi beş mililitre arasında bir dolgu maddesi enjeksiyonu yapıyoruz. Herkesin penisinin boyuna göre bu miktar değişiyor. Bunun sonucunda yaklaşık üç dört santimetre civarında bir boy artışı elde ediyoruz. Dolgular kesinlikle şekil bozukluğu yapmazlar. İlk uygulamadan sonra bir hafta içinde minör revizyonlar, yani küçük dokunuşlar gerekebilir ama uzun vadede şekil bozukluğu yaratma ihtimalleri çok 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 düşüktür. Böyle bir şey olursa da düzeltmesi çok kolaydır. Çünkü dolguyu eriten iğneler var. Şekil bozukluğu yapmış dolgu tamamen eritilir ve yerine normal, düzenli, güzel bir dolgu uygulaması yapılarak durum çok hızlı bir şekilde düzeltilebilir. Yani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmazsınız. Sertleşmeyle ilgili bir problem yapmaz, herhangi bir şekil bozukluğu yapmaz. Uzun vadede canınızı sıkmaz. İki çeşit dolgu var. Kısa ömürlü olan, kalitesi Diğerine göre bir tık daha düşük olan dolgular ve uzun ömür giden iki yıl civarı kalıcılığı olan yüksek kaliteli dolgular var. Her ikisi de çok kaliteli seçenekler. Sizin bütçenize ve seçeneklerinize göre uygulanabilen dolgular. Bunların hepsi tamamen estetik işlemler. Sizin isteklerinize ve taleplerinize göre şekillenen bir algoritması var. Hangisini istiyorsanız o çok rahat, kolay bir şekilde uygulanabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey dolgunun miktarı. Öyle yedi sekiz mililitre yaptırıp giderseniz çok tatminkar sonuçlar almayabilirsiniz. Bence en az on beş mililitre civarında uygulanması gerekiyor. O zaman gerçekten hastayı tatmin eden güzel bir sonuçla karşı karşıya kalıyoruz. Dolgu yaptığımız hastalarda genelde inik halinde de bir miktar uzama elde ediyoruz. Çünkü penisin o katlantı derinin akordeon halinde engellediği için penisi daha da inik halinde uzun gösterebiliyor. Ama dikkat edin, şunu demiyorum. Ereksiyonda penisiniz uzar gibi bir iddiada bulunmuyorum. Güzel bir tedavi, hızlı bir tedavi ve hastaların memnuniyetinin çok yüksek olduğu bir yöntem. iki yılın sonunda ne oluyor? Dolgular yavaş yavaş eriyor ve dolgunun yüzde yirmi otuzu kalıyor. iki yılın sonunda bunu tekrarladığımızda bir iki yıl daha gidip ilk halinden, ilk yaptığımız uygulamadan yüzde elli altmış gibi geri kalan bir dolgu miktarı oluyor. Bu da genellikle hastalarımızı memnun edebiliyor. Eğer ki dolgu istemiyorsanız karın yağlarınızdan elde edilen yağlar da inceltilip penis etrafına enjekte edilebilir. Yağ ile penis büyütmedeki problemlerin bir benzerini burada yaşama riskimiz var. Önemli bir miktar hastada bu yağların çok ciddi manada eriyeceğini bilmek gerekiyor. Bazı hastalarda daha kalıcı olabiliyor ama bunu da öngörmek çok mümkün değil. İyi bir masajla, iyi bir uygulamayla, kök hücre destekleriyle yağ dolgularında da çok ciddi artık pozitif sonuçlar alabiliyoruz. yüzde seksen beş doksan oranındaki hastamız tekrar bir revizyon gerekmeden çok kaliteli bir şekilde, çok güzel bir şekilde yağ dolgusunu elde edebiliyorlar. Burada yine klinikte lokal anestezi altında bir ameliyathaneye girmeden küçük bir yağ alıyoruz. Ne kadar uygulayacaksak yetmiş seksen mililitre arasına kadar alabiliriz ama genellikle kırk elli cc yağ almak yeterli oluyor. Günün sonunda hastada otuz kırk mililitrelik hacim artışı çok ciddi manada cinsel anlamda tatmini üst seviyelere getiriyor. Penisin kalınlığı çok önemli bir yere sahip. Böyle yaptığımız zaman da hastalarımızın cinsel yaşamında çok olumlu bir katkıda bulunabiliyoruz. Ameliyatsız bir şekilde penis büyütmek istiyorsanız, gerçeklerle yüzleşmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.